Evet, saat şu anda dokuz ve kahvaltımızı yaptık. Şimdi biraz mutfağımı toplayacağım. Bulaşıklarımı yıkadım. Ve şu tezgahın üstünü sileceğim. Günlük her zamanki yaptığım rutin işlerim. Çocuklar canlı dersteler. Saat sekiz buçukta canlı dersimiz başladı. Ve tasıma sıcak su koydum. İçinde Arap sabunum var. Arap sabununu çok seviyorum. Ve güzel çıkartıyor. Gerçekten de hoşuma da gidiyor Arap sabununu kullanmak. Hem doğal olduğuna inanıyorum. Fazla katkı maddesi olmadığına inanıyorum açıkçası Arap sabununu. Ve tezgahın üstünü sileceğim. Saat sekizde kalktık. sekiz dedim. Saat yedi buçukta kalktım. Eşime, çocuklarıma kahvaltı hazırladım. Eşim işe gitti. Çocuklarımı canlı derse hazırladım. Arap sabununu gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Hiç denemediyseniz eğer. Şu Arap sabununu ben son iki yıldır kullanıyorum. Ondan önce sürekli bir çamaşır suyu hastalığım vardı. Gerçekten bir çamaşır suyu benim için çamaşır suyu gerçekten çok bambaşka. Çamaşır suyu gerçekten onunla temizlemeyince sanki temizlemedim gibi hissediyordum. Ancak çamaşır suyunu kullanıyorum ama haftada bir kere kullanıyorum çamaşır suyumu. Açıkçası. Bezim temizdi normalde. O tarafı dün çekmiştim.
Bu tarafı da alacağım. Diyordum çamaşır suyu, yani her gün iki günde bir bir kutu çamaşır suyu kullanıyordum. Ancak şimdi öyle değil. Bu Arap sabununu annemden keşfettim. Aslında camları silerken de Arap sabunu gayet tertemiz yapıyor. Şimdi suyumu dökeceğim. Arap sabunu kalıntılarımı temizleyeceğim. Hele şu korona geldikten sonra ilk geçen sene sürekli bir çamaşır suyu ve sürekli ben tıkanıyordum çamaşır suyundan kaynaklı. Benim kızım da astım bronşit hastası, ona da iyi gelmiyor. Arap sabununu mutlaka deneyin derim. Benim için Arap sabunu önceden çamaşır suyuydu vazgeçilmezim. Ancak benim için bundan sonrası Arap sabunu. Dün yağ çöz sıktım. Ocağıma, bu üstleri. O yüzden o tarafları silmeyeceğim. Sadece tezgahımı temizliyorum. Dün çünkü, dün çünkü bu tarafları sildim yağ çözümle.
Sürekli mutfaktayız, sürekli yemek yeme halindeyiz ve mecburen de her yerimiz leş gibi oluyor. Günlük rutin işlerimiz. Evet, yerleştireceğim. Kesme tahtamı ekledim o tarafa. Tabaklarımı koyuyorum. Şimdi baharatlarımı. Ekmeklerimi ben boyadım. Evet, en sevdiğim kahve makinem. Çay ve şekerim yerine yerleştiriyorum. Sürekli kullandığım, şunu sürekli kullandığım için buraya bırakacağım. Tuzluğum. Ve en sevdiğim kahve fincanlarım.
Sürekli kullandığım şekerliğim. Tamam, mutfağı sildim. Ama her zamanki yaptığım, her gün düzenli yaptığım iş. Şimdi kızın odasına geçeceğim temizlemek için. Evet arkadaşlar, mutfağımı topladım. Günlük rutin olarak. Çok böyle ince temizlik yapmadım. Ancak kızımın yatağını düzeltmek istiyordum. Ve çarşafımı, yorganımı sirkeleyip getireceğim. Çünkü her gün sirkeliyorum. Toz oluyorlar. Yatağın üstüne atayım. Şunları sirkeleyip hemen dağıtmadan. Çarşafımı, yorganımı sirkeledim. Dışarıda. Benim sirkeleme şansım var. Şimdi çarşafı, yorganı sereceğim. Çarşafımı dün değiştirmiştim. Biraz koydum oraya, yanlış yaptım. Yastığımı koymadan önce sirkelediğim çarşafı sereceğim. Ve her gün herkes kalktıktan sonra çarşafı, yorganı sirkelemeye özen gösteriyorum. Çünkü toz olabiliyorlar. Sonuçta her gün evdeyiz. Yatağın üstünde zıplamalar, kitap okuyorlar. Yani her şey oluyor. Ne yazık ki büyük oğlan ortanca oğlun odasını şu anda toplayamıyorum. Yani topladım zaten sabahtan. Sabah saat sekiz gibi. Canlı derste ortanca oğlum orada. Küçük kızım oturma odasında canlı derste. Burayı topladıktan sonra kızımın canlı dersi bittikten sonra oturma odamı süpürüp sileceğim. Yine aynı şekilde toz alacağım. Yani her günkü rutin yaptığımız işler.
Yorganı, çarşafı silkeledik ve sermeye çalışıyorum. Mutfağımı topladım. İnce bir temizlik yapmadım. Haftada bir kere bütün her şeyi döküyorum, ince temizliğimi yapıyorum. Çünkü her gün zaten siliyoruz, süpürüyoruz, toz alıyoruz. Aynı şeyler. Tabii ki de mecbur yapacağız. Çünkü evdeyiz. Sürekli bir yemek halindeyiz. Ev çok çabuk dağılabiliyor. Öğlen tertemizken akşam bakıyorsunuz ki evimiz gerçekten de berbat halde olabiliyor. Ve sirkelediğim battaniyemi getiriyorum. Battaniyemi sirkeledim. Tersi düzüne. Burası düzün. Evet, pembe battaniyemiz. Bu da çok sevdiğim, çok değer verdiğim arkadaşımızdan hediye. Pembe battaniyemiz. Kızım battaniyesini çok seviyor. Şengül teyzesi hediye ettiği için. Yatağın üstüne çıkmak zorundayım şu anda. Ve yatak kenarımın tozunu alacağım. Evet. Ve şu anda camı açmak istiyorum. Hava çok güzel. Tülümü şu an, perdemi şu anda çekmeyeceğim. Çünkü çok güneş var. Açarsam ara mı verildi anneciğim? He? Ders arası mı verildi? on dakika aran mı var?
Evet. Bu da yedim oldu.
Ve yine ben suyumu hazırladım. Arap sabunuyla suyumu hazırladım. Arap sabununu kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem sağlıklı, hem katkı maddesi yok, hem de tertemiz yapıyor. Bir çamaşır suyu hastası olaraktan Arap sabununu kesinlikle size öneriyorum. Evet. Şu yatak altlarımı da silmek istiyorum. Sanki biraz tozlanmış gibi aslında. Bu başlıkları her gün alıyorum tozunu. Çünkü çocuklar sürekli orada oluyorlar. Kendi odalarında. Yok değilmiş.
Şimdi de kızımın çalışma masasını temizleyeceğim. Daha sonra da en son tahtasını sileceğim. Ve bezimi makineye atacağım. Evet, ders aram başlayana kadar alabilirsin onu. Onu sildim zaten onu ya. Sen al bu tarafa. Koy anneciğim, otur. Ben şu masanı bir sileyim. Tamam. Ama şimdi son kaç dakikadır?
En son yedi dakikaydı.
yedi dakika mıdır? Yani o yüzden de şey yapma. Ben buraya koyacağım. Sen bunları düzeltirsin, tamam mı? Evet.
Ben ders arama bakayım.
Bak anneciğim gel hadi. Aferin kızım. Sanırım yeterlidir. Ve süpürüp burayı da sildikten sonra, canlı ders bittikten sonra oturma odama geçeceğim. Ben şu anda çocuk odasını süpüreceğim. Kapısını kapattım. İçeriye ses gitmeyecektir. Ve sizden hani bu sesten rahatsız olmanızı istemediğim için süpürdükten sonra görüşürüz. Evet, şimdi yerlerimi sileceğim Viledam'la. Yüzey temizleyici kullandım bu sefer. Çünkü durulamama gerek olmaması için. Çünkü başka işlerim de var. Ve kenardaki yer kenarlarını siliyorum. Bir kere daha yıkayacağım. Ve tahtamın altını şu anda alıyorum.
Evet. Yer, yer silme işim tamamlanmıştır. Ve kızımın canlı dersi bittikten sonra oturma odasını temizlemeye geçeceğim. Şimdi kızımın tahtasını sileceğim. Arap suyumla elimi yıkıyorum. Ve buradaki tahtayı sildikten sonra bezimi makineye aktaracağım. Her gün şu tahtada bir şeyler yapıyorlar. Aslında güzel, eğlenceli oluyor. İşte işlem çözüyorlar. Şu tahta benim için çok iyi oldu. Evet, tozunu da aldık. Çünkü çocuklar her yere elliyorlar. Dokunmadıkları bir alan yok. Bunun kalem kapağını bile kapatmamışlar. Aksa akar yani. Küçük oyuncaklar niye burada <laughs> anlamadım ama. Neyse orada dursun. Demek ki oyun oynadılar. Tamamdır. Kızımın odasını temizledim. Kapı tozlarımı alacağım. Daha sonra canlı dersim bittikten sonra, canlı dersleri bittikten sonra oturma odasını temizleyeceğim. Büyük oğlanın odasını temizlemiştim. Saat şu anda sabah saat on buçuk. Mutfağımı toparladım. Kızımın odasını topladım. Ve ondan önce ben ilk erkek oğullarımın odalarını topladım. Bütün camlarımı açtım. Hava mis gibi Samsun'da. Gerçekten şöyle yirmi derecelik hava var gibi hissediyorum şu anda ama bilmiyorum kaç derece olduğunu kontrol etmedim açıkçası. Ve kahvemin pişmesini bekleyeceğim ve ben de kahve keyfi yapmak istiyorum bu arada. Şu ders arasında. Evet, kahvem pişti. Kahvemi dolduracağım. Ve biraz kahve keyfi yapmak istiyorum çocuklarım canlı dersteyken. Evet, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.